Merhaba, ben Ali Serhat Demirci, grup kaptanıyım. Projemizde bir gün tüm kodların silinmesi veya sistemin tamamen çalışmaz hale gelmesi gibi bir krizle karşılaşsaydık, öncelikle durumu sakinlikle karşılayıp ekiple hızlıca durum değerlendirmesi yapardık. Panik yerine çözüm odaklı bir yaklaşım benimseyerek sorunun kaynağını belirlemeye çalışırdık.
Ben Tademir Yılmaz. Böyle bir kriz anında ekip olarak birbirimizi suçlamak yerine destek olmayı tercih ederdik. Öncelikle elimizdeki yedekleri kontrol eder, varsa en güncel sürümden projeyi kurtarmaya çalışırdık. Yedek yoksa da elimizdeki döküman, not ve taslakları kullanarak hızlı bir yeniden inşa süreci başlatırdık. Zamanı etkili yönetmek için herkesin görevini netleştirirdik.
Merhaba, ben Ahmet Sait Oral. Teknik açıdan sorunun tekrar yaşanmaması için nedenleri analiz eder, hem yazılım tarafından hem de yedekleme süreçlerinde güvenlik önlemlerini arttırırdık. Ayrıca bu süreci bir öğrenme fırsatı olarak görür, kriz anında birlikte nasıl hareket ettiğimizi değerlendirerek takım olarak gelişirdik.